Bu hafta Cuma günü 13 Ekim'de Ankara'nın başkent oluşunun 100. Yılı kutlanacak. Bu hafta içerisinde burada bulunmak, ayrıca Cumhuriyetimizin 100. Yılını kutlayacağımız bu ay içerisinde Ankara'da bulunmak gerçekten çok anlamlı ama daha da anlamlı olanı burada hep birlikte bulunmamız. Hayat anlardan ibaret ve biz çocuklarımız için bir anın peşindeyiz. O da hayatlarını değiştirebileceklerini anladıkları o ilham anı. O anın kıvılcımını çakabilmek için 5 yıldır çalışıyoruz. Ve bunun için aracı olarak gerçek Anadolu kahramanı kadınların bez bebeklerini ve ilham veren hikaye kitaplarını araç olarak kullanıyoruz. Biliyorsunuz 5 sene önce Puduhepa ile başlayan yolculuğumuz Dilhan Eryurt, Gülriz Sururi, Asuman Baytop'la devam etti. Ve bugün burada yine çok tarihi bir ana bence tanıklık ediyoruz ve bunun tesadüf olmadığını düşünüyorum. Hayatı oluşturan anlardan şu an içinde bulunduğumuz an aslında pandeminin geçtiği, bitmeyen savaşların yeniden başlayan savaşların olduğu maalesef, doğal afetler yaşadığımız ve ekonomik krizler içerisinde bir dönem. Fakat her zaman bize yol gösteren Ulu Önderimizin dediği gibi şartlar ne olursa olsun her türlü ahval ve şerait içerisinde görevimiz istiklal ve cumhuriyetimizi korumak.
Biz bu ülkenin kız çocuklarının, geleceğin kadınlarının çok daha sağlam, kendi özüne, köklerine, hikayelerine bağlı, bir o kadar da çalışkan olmaları için böyle elini taşın altına sokan sadece iki kadın değiliz. Burada hep beraber pek çok kadınız. Renan her zaman, o 5 yıl önce dedi ama 6 yıl önceden beri, ben onu tanıdığımdan beri hep kadınların potansiyellerinin farkına varmaları, kadınların hayatlarının direksiyonlarını ellerine almaları, kız çocuklarının bu ülkenin, bu toprakların yarattığı, bu topraklardan çıkan kadınları tanıması için çaba veren, çabalayan ama bunu sadece fikirde, lafta değil, işte 5 yıldır da hayata geçiren bir kadın.
Nihayet 5. kitabımıza geldik. Bugün burada olmamızın sebebi. Halide Edip Adıvar. Şimdi Halide Edip Adıvar, inanın size itiraf edeyim, benim için çok zor bir karakterdi. Çünkü onun hikayesinin kalbinin nerede attığını bulmak benim için oldukça zor bir yolculuktu.
Neden zor diyeceksiniz? Çünkü <laughs> düşünsenize, yazarlıktan öğretmenliğe, Suriye'de, Lübnan'da okul açmaktan savaş kahramanlığına, hemşirelikten gazeteciliğe, dop dolu bir yaşamdan bahsediyoruz. Bir yandan anne, <laughs> değil mi? Dop dolu bir yaşam var <clears throat> ve bunu şu kısacık kitaba nasıl sığdıracağım benim için çok önemli bir soruydu. Bu yüzden Halide Edip'le birlikte günlerce, haftalarca kalbinin nerede attığını araştırdık durduk. Ve sonunda onun da bir hikaye anlatıcısı olduğunu hatırladım. O da bir hikaye anlatıcısıydı. Evet, biliyoruz tabii ki yazar bir insan olduğu için kitapları var, hikayeleri var ama bence hayatıyla da bir hikaye anlatıcısıydı. Çünkü bir hikaye anlatıcısının en büyük korkusuyla baş ediyordu. O bomboş ilk sayfa. O kadar korkutucu ki o ilk cümleyi yazmak. Ve düşünsenize, hayal edin. O dönemde Osmanlı'nın son günlerinde her şey karanlık bir sona doğru giderken, bütün ülke, bütün bir ulus savaşın karanlık gölgesiyle titrerken o ben ne yapabilirim ki tek başıma dememiş. O ilk cümleyi yazmaya cesaret etmiş bir kadın. Durmamış, yüzlerce makaleyle ulusa seslenmiş, ilham olmuş. Ama daha da durmamış. Atamız 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı'nın o somut adımlarını atarken o da İstanbul'da miting üzerine miting düzenleyerek kalplere o Kurtuluş Savaşı'nın ilk soyut tohumlarını atmış. Ben o mitingin kayıtlarını izlediğimde gözyaşlarımı tutamadım. Çünkü 200 bin kişi dile kolay Sultanahmet mitinginde yağmur altında, gözyaşları içinde o hala içimizi titreten yemini ettirdiğinde dedim ki evet. İlk cümleyi yazma cesareti, sonunu bilmediği bir hikayeye bile olsa elinden geleni yapma cesareti bence Halide Edip Adıvar'ın kalbinin attığı yer. Şu anda bile heyecanlanıyorum çünkü öyle bir yolculuktu ki dolu dolu benim için de. Ve bunu hem çocuklarımız hatırlasın istedim hem de biz hatırlayalım. Çünkü Renan da diyebilirdi, ben bir kadınım canım, ne yapabilirim ki bu ülkenin gidişatı için? Ama bakın 5 yıldır neler oldu, hepimizi bir araya getirdi, bir manyetik merkez oluşturdu. Bence hepimiz, buradaki her kadın kafamıza koyarsak bir sürü şeyi başarabiliriz tıpkı Halide Edip Adıvar gibi. Bugün buradan çıkıp atamızın huzuruna çelenk bıraktığımızda kalbimizde bence hepimizin içindeki bu gurur ve bu heyecan parlayacak. Bu yüzden hepimizle öncelikle gurur duyuyorum ve beni de aranıza kattığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu yolculuk benim için hem dönüştürücü hem de Büyütücü bir yolculuktu. Küçük Demet'ten böyle büyük, geniş bir ailenin parçası olmak benim için çok değerli. Bu yüzden bugün için kalbimden gelen mesajı sizinle paylaşmak istiyorum. Kız kardeşliğimiz daim, ilhamımız sonsuz olsun. Birlikte atamızın huzuruna doğru yürüyelim böylece. Çok teşekkür ediyorum gönülden.